Selamlar bropalar, rap müzikle ilgilendiyseniz daha önce rap kliplerinde gördüğünüz bir efekti bugün sizlere anlatacağım.
My niggas with escape plans. Return, refine the new design. It's time to shine, to shine, to shine, to shine.
Ya bayağı bir klipte var ya, say say bitmez. Bugünkü efektimiz çok güzel ve çok önemli bir efekt. Aslında birden fazla efekti anlatacağım sizlerle. Bina sallandıracağız. Böyle binaları dans ettireceğiz kankam. Değişik bir efekt. Kesinlikle bu alanda işler yapıyorsan öğrenmeni öneriyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Saçımı da böyle bir sallayayım. Bilmeyenler varsa askere gidiyorum bu hafta.
O şimdi asker, canı neler ister.
Saçımı kestirmeden önce bir sallayayım dedim böyle. <laughs> Şimdi videoya geçmeden önce böyle geçiş efektleri, animasyonlar falan görüyorsunuz. Bütün videolarımda kullanıyorum zaten. Kullandığım pakette daha önce sizlerle incelemiştik. Base Library diye bir paket. İçinde binlerce geçiş efekti falan bulunduran böyle iki bin beş yüz efektli bir paket. Yıl boyu ömürlük lisansı kırk dokuz dolardan satılıyordu. Şimdi bir Şubat'la altı Şubat arasında indirime girecekmiş. Almayı düşünenler varsa bu indirimi kaçırmasın. Kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi bilgisayarımıza geçelim bakalım bina sallandırma efekti nasıl yapılıyormuş. Acayip güzel bir efekt. Hadi bakalım. Şimdi ilk önce bu efekti yapabilmek için hazır stok görsel almamız lazım. Bunun için Pexels on numara sitedir. Ücretsiz zaten, siz de büyük ihtimal kullanıyorsunuzdur. Buraya mesela Tower yazalım. Bakın böyle. Ee, buradan da videoyu seçmemiz lazım. Çünkü Photoshop kolay. Biz videoda yapacağız bunu. Nasıl yapacağımızı göstereceğim. Böyle videolar var. Şimdi bakın böyle sabit bir görüntü var. Böyle sabit görüntüleri alacağız ki işimiz daha kolay olsun. Siz de böyle binanızı falan çekerseniz tripodla çekin. İşiniz kolay olsun. Etraf oynar ama. Şimdi ben üç tane video indireyim hızlıca. Sizin zamanınızı almadan hemen After Effects'e geçelim. Böyle Eyfel Kulesi efekti diye bir klasörü topladım. Birinci videom bu. Bu şekilde bir görüntü. Burada Eyfel Kulesi'ni sallandıracağız. Diğeri bu. Hepsini kullanacağız diye bir kaide yok ama diğeri de bu. Puppet Pin Tool'la diğer efektleri göstereceğim. Şimdi After Effects'e geçelim hızlıca. Sizlere güzel bir teknikten bahsedeceğim kankalar. Şimdi üç tane videoyu After Effects'e atıyoruz ve buradan en alttakiyle bir kompozisyon açıyoruz. En alttakiyle kompozisyon açınca bu videomuz geldi. Şimdi burada Eyfel Kulesi'nin ilk önce arkasını temizleyip sonra efektimizi yapacağız. Ne yapacağız? Bu video çok uzun. Mesela on saniyesini yapsak yeter. N'ye bastık. Trim Comp to Work Area dedik. Bu şekilde on saniyelik bir kompozisyon oluşturmuş olduk. Şimdi kankalar burada ilk frame'deyken buradan geliyoruz. Take Snapshot bölümü var. Take Snapshot'a tıkladık. Fotoğrafını çekti. Hemen Composition, Save Frame as File diyoruz. File dedikten sonra Photoshop dosyası seçili ve Eyfel Kulesi'nin içerisine Eyfel Kulesi yazdık ve P S D olarak render ettik. Şimdi hemen buradaki Eyfel Kulesi'ni Photoshop'ta açalım. Burada yapmamız gereken işlem gökyüzünü temizlemek. Arka planın üzerine iki kere tıkladık, okey dedik. Şimdi kankalar ilk önce buradan üzerine gelip nesne seçme aracı diyoruz. Nesne seçme aracı dedikten sonra burada zaten üzerine geldiğinizde biraz bekledikten sonra üzerine gelince Eyfel Kulesi'ni seçtiniz. Eyfel Kulesi'ni seçtikten sonra C T R L J yapıyorsunuz ve bu şekilde Eyfel Kulesi'ni ayırmış oldunuz kankalar. Tekrar geliyoruz. Eyfel Kulesi'ni seçtik.
Nesne seçme aracıyla. Burada buradan seç ve maskele dedik. Kenar kaydırma dedik. Biraz geçiş yumuşatma falan yaptık. Bu şekilde yaptık. Şimdi buradan düzenle deyip içeriye uygun dolgu dedik. İçeriye uygun dolgu deyip buradan da buradan yüksek seçtik mesela. Tamam dedik. Seçimi kaldır deyince bakın arka planı bu şekilde temizlemiş oldu. Hafif bir izi kaldı ama sorun değil. Tamam, bu işlem bizim gayet işimizi görecek. Şimdi ne yapıyoruz? Arka planı ilk önce dosya farklı kaydet diyoruz. Eyfel arka plan dedik. JPEG olarak kaydettik kankalar. Sonra Eyfel Kulesi'ni ayrı olarak farklı kaydet. Eyfel transparan dedik ve bunu da P N G olarak kaydettik. Tamam ve işimiz bitti. Dönüyoruz. Eyfel transparan ve Eyfel arka planı Pexels videonun içerisine attık. Bakın kankalar, burada yapacağımız işlem şu. Arka plan transparanın altında olacak. Şimdi bu şekildeyken Eyfel transparanın gözünü kapatıyoruz. Eyfel arka planı seçip buradan Pen Tool'a tıkladık. Pen Tool'la buradan geliyoruz. Gökyüzünü seçiyoruz. İnsanları almayacak şekilde bu şekilde yaptık. Bakın maskeledik. Maskeleyince ne oldu biliyor musunuz? Artık sadece gökyüzü varken bakın maskeledik gökyüzü tarafını ve burada insanlara hiç bulaşmamış olduk. Şimdi kankalar bir de Eyfel transparan var. Şimdi Eyfel transparana istediğim efekti yapabilirim. Puppet Pin Tool'u az sonraki işlemde kullanalım. Biz burada bakın Effects and Presets'te veya buradan sağ tıklayıp F X'lerde Distortion bölümünde farklı farklı efektler var. Mesela bu Bandit, Bender falan bu tarz efektlerin en iyileri. En güzeli Bandit'tir mesela. Bandit'e tıklayıp seçtiniz. Burada diyor ki tepesini seç diyor. Bak git en üst kısmını seç Eyfel'in. Altta da bir tane bak böyle bir şey var. Bu da Eyfel'in en alt kısmını seçti. Şimdi ne yapacak biliyor musun? Aslında işlemimiz tamam. Sadece oynatma kaldı. Geliyoruz Bandit'e. Ben de bir tane nokta bıraktık kankalar. on beşinci salisede sağa çektim. <laughs> bir on beşte sola çektim. Şimdi U'ya basıyorum ve bunu kopyaladım. Ve böyle bir efekt yapmış olduk. İstediğim gibi oynatabiliyorum. İstersem hepsini seçip alt tuşuna basılı tutarken soldan böyle hızlandırdığımda bu şekilde daha hızlı olmuş oldu keyframe'ler. Son dördü seçelim. Bakın böyle oldu. Şimdi burada güzellik ne abi? Burada bir tane özellik var. Şimdi hepsini seçtikten sonra sağ tıklayıp Keyframe Asistan'dan F dokuz tuşuyla da yapabileceğiniz Easy Ease var. Bak şimdi Easy Ease yaptın ya. Hepsini seç ve burada bir tane graph editör var. After Effects'in içerisindeki en önemli ekranlardan biri. Animasyonun hareketini belirliyor. Bak şimdi biraz daha smooth oldu mesela sağa sola yatarken. Biz bunu daha smooth yapacağız. Hemen graph editöre tıkladık ve sağa doğru çektik. Buradan da sola doğru çektik. Bakın aslında şu an çok bambaşka bir animasyon yapmış olduk. Hızlı hızlı yapıyor ve yavaşlıyor. Sanki top bir yerden sekip geliyormuş gibi böyle bir Efekt yaptık. Şimdi buna da efektlerden Force Motion Blur attığımızda efektimize Motion Blur ayarladı. Bakın yüz seksen shutter'la Motion Blur yaptı. Hareket ettiğinde hareket bulanıklığı geliyor. Normalde gelmiyor. Çok da güzel oldu bence. Böyle bir efekt oldu. Gayet güzel kankiler. Bunu bu şekilde yapabiliriz. Sağ tıklayıp mesela Adjustment Layer atıp buna da Wiggle attığımızda Wiggle Position. Wiggle'ı da attıktan sonra ufak bir ayarla kamera shake yaptık. Yani kamera sallantısı yaptık. Daha da hoş olsun, böyle sabit durmasın. Bakın böyle bir ha- kamera hareketi yapmış olduk. Daha da gerçekçi durdu. Şimdi ikinci videomuza geçelim. İkinci videoyu çekip attığımızda bakın aslında bu video daha iyi. Yani üçüncü hiç kullanmaya bile gerek yok. Bunda da Puppet Pin Tool'u göstereceğim. O da ne mesela kankalar? Geliyoruz aynı şekilde Take Snapshot dedik. Composition'dan Save Frame as File dedik. Ve buna da binalar dedik mesela. Binalar P S D Render. Hemen geliyoruz. Binalar P S D'yi açtık bu şekilde. Arka plana OK dedik. Ve şimdi buradan nesne seçme aracıyla gelip binamızı seçtik kankalar. Binamızı seçtikten sonra C T R L J yapalım. Tekrar gelip binamızı seçelim. Seçtikten sonra da düzenleden içeriye uygun dolgu dedik ve buradan da yüksek seçip tamam diyelim. Çok harika olmasına gerek yok. Şimdi buradan arka planı gelip bir kopyayı kaydet. Binalar arka plan diyelim. Buna kaydet dedik. Tamam mı? Şimdi kankalar bunu kapatıp bir de bu var. Bina transparan dedik. Gelelim binalar arka plan ve transparanı ikinci kompozisyonumuza atalım. Şimdi binalar arka plan bölümü var ya, bunu bina kadar maskeliyoruz. Bu şekilde maskeledik kankalar. Çünkü dumanın falan etkilememesi lazım. Burada çizgi olarak kaldı. M M tuşuna basıp Mask Feather yapabilirsiniz. Maskeyi yumuşattık mesela. Bakın böyle. Maskeyi yumuşattık. Aslında kapattığınızda burayı maskelemiş olduk. Şimdi kankiler az önceki işlemin aynısını yaptık. Burada yalnız transparana gelip Puppet Pin Tool var. Bakın Puppet Position Tool olarak geliyor. Puppet Position Pin Tool. Burada iki kere tıkladıktan sonra Puppet Pin Tool'lar ekliyoruz. Binamızı nereden hareket ettirmek istiyorsak bu şekilde hareketler yapacağız. Buraya da bir tane, şuraya da bir tane ekledik ve çıktık. Şimdi kankalar mesela ikinci saniyeye geldikten sonra bunu oynattığımızda binamızı istediğimiz gibi oynatabiliriz. Bakın böyle. Mesela altıncı saniyede bina sağa doğru açılacak. Böyle yani rastgele hareketler yaptırabilirsiniz binanıza ve bunlar da artık bir zamandan sonra video ile beraber hareket etmiş oluyor. Tüm frame'leri seçtikten sonra alt tuşuna basılı tutup hızlandıralım böyle. Bakın bu şekilde videonun içerisinde binamı istediğim gibi deforme edebilirim. Rastgele yaptım yani bunu. Buradan puppet'ı sildik mi? Normal bina haline farklı efektler de verebilirsiniz. Mesela buradaki distortion'da az önce bandit yaptım. Bir de bender var mesela. Bunu da yaptığında aslında böyle oluyor. Burada da dibini şuraya koy. Bunu da buraya. Bender. Bak böyle. Saçma sapan bir efekt oluyor. Burada atıyorum bandit'i yine kullandık ya. Bulgu kullanabiliriz. Bunu aldık. Bunun da Ortasına getirdik böyle. Radius'unu büyüttük. Vertical büyüttük. Bakın. Binayı bu şekilde yapabilirsin. Binayı böyle oynatabilirsin kankam. Böyle istediğin gibi binanın her tarafını oynatabilirsin kankam. Yani atıyorum bulk center'ı buraya bıraktın. Sonra getirdin. Buradan mesela böyle bir efekt yapabiliyorsun kankam. İstediğin gibi distortion efektlerini kullanabilirsin. Evet kankalar, bu efektle birlikte isterseniz binanızı dans ettirebilirsiniz. İsterseniz müşterilerinizin kliplerini böyle montajlar yapabilirsiniz. Bu efektleri öğrenmenizde fayda var biraderlerim, bropalarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Onur Naci Öztürkler kanalına abone olup Instagram'dan Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz biraderlerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Askerlikten sonra görüşürüz artık. Tabi bu dönemde yine video yayınlayacağım ama canlı yayında görüşürüz. Bay bay.